Arkadaşlar bugün Super Toss the Turtle oynuyoruz. İşte. Teşekkürler izlediğiniz için. Kanalım eski normal haline döndü. bin altı yüz normal demekmiş benim için. YouTube Studio öyle söylüyor, o yüzden teşekkürler. Hı. Dur sesi biraz kısın. Dur. Müziği kapatalım bence. Hayır. Ha. Kamyon çarpacak seni. Dur. Aynı anda bunları kullanacağım. Yüz. Oha. Dur biraz sesi kısalım. Heh, tamam, iyi böyle. Heh. Uzaya uçtuk. Yere çarptık. Hiç uzaya uçmayız. Uçtuk. <laughs> Yani çok yükseğe çıktık demek bu. Burada yazıyor zaten yükseklik. Hoppa hoppa hop hop hoppa hoppa. Dedi dedi o mermimiz bitti. Parayla mermi satın alalım. Ama satın alamayız ki. <laughs> Heh. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Ooh. Çok iyi. Şansımız iyi gidiyor. Heh. Buradaki sayıyı okumak neredeyse imkansız. Asıl buradaki sayıları. He? Tamam. Kardeşim rahatsız etti de bilerek o yüzden sesi açtım. Siz rahatsız olmayın diye. Hı. Ya bu beni yere çakacak. Ha, ona biz gelmemişiz ki. O bir üste çakıyor, bir yere çakıyor. Mermin yoksa bitti iş demek. Zıpladık. Tekrar zıpladık. Ateşe girdi.
Ha. Bizi ezdi. Hem de şöyle diye ezdi.
Hey there.
Heh. Büyücü nine. Bunu almak istiyorum ben. Şunu. Bu çok güzel vuruyordu. Öyle pat pat çat çut bitti iş. Öyledir. Heh. En yukarıya. Hayır, hayır. Öncekinde yapmalıydık en yukarıya. Ateşi. Heh. Hayır yapmazdı. Ha? Oh. Son anda kurtuldum. O aa, uçan canavardan. Hı. O uzaya uçtu. Şimşek gibi aşağı iniyoruz. Hayır ya. Olamaz. Maz. Çok ileri gitti. Çok ileri gitti. Çok ileri gitti. Çok ileri. Allah. Dur, o merminin şeklini çözmeyi deneyeceğim. Ee, öldük. Bir tank bizi öldürdü.
Hiya.
Hiçbir şey alamıyoruz ki. Sadece bunları alabiliyoruz. Ama hepsini buna harcayacağım. on altı tane aldık. Dur. Kafayı. Oh yeah. Baby.
Oha. Aa dur biz aşağı inelim. Şimdi bir roketi basalım. Oha. Hayır ya işte. Ben bunu diyorum ya. Hayır. Hayır. Kıl payı kurtulduk. Kıl payı. Bak şimdi o canavar yüzünden dört binlerde kaldı. Biz uçmuştuk bile. Daha uzaklara. Al. Dokunmayacağım bilerek. Yoksa sonu getiriyor ve bu sefer şey bu ileri gitmediği için öyle oluyor. Hı. Yavaş yavaş yavaşlıyor. Ve bu sonsuza kadar gidiyor. Bu galiba sonsuza kadar gidecek böyle böyle. Çok yavaşladı. Tık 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 tık. Bitti. Heh. on bir kabuk almışız. Kabuk kabuk. Buk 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 buk. Ya aslında o parayı harcamasaydık biz şimdi o şey silahı ileride alıyor olacaktık. Ha! Tam isabet. Oh yeah. <clears throat> Hı. Bugün bir tane arkadaşımın kanalı var. İşte ben onun linkini koyacağım. Onu da izleyebilirsiniz. Onun kanalı da çok güzel. Ronaldo editleri var. Anlaştık biz onunla. Ne yapacağımızı. Adı da BOZKURT çizgi W bir P. O öyle bir güzel kanal ki valla. Benden abone de az olsa da onu da ünlü yapalım. Benden de ünlü olsun. Hayır, eşit olalım, eşit eşit. Eşit olalım Uras'la. Yani Bozkurt'la. Çok oyun videosu çekmiyor ama Ronaldo editleri falan var işte. Yani güzel bir kanal. Hı. Tıklayalım buraya. Beni çok ilerletiyor. Sadece şundan alalım bir tane. Hı. Heh, oldu. Pat! Çok güzel gittik. Heh. O çok yüksek çıktık baştan. İyi yükseğe çıktık. Heh. Ya yanlış yaptım. Heh. Oo. Heh. Oldu. Onu almamız iyi oldu. Zaten düşecektik. Yükselirken sorun. Yükselmezken iyi.
Ha. Ama orada kaldık. Biraz daha az yükseleceğiz o yüzden. Yani en yükseğe çıktığımızda gelsin. Hadi bakayım. Vurduk sizi. Heh. Atom bombası patlattım. Heh, girdik. Hoppa. Bu aldığımdan da fazla oldu. bir milyon çünkü. Ay. Öf. Netflix'ten bildirim geldi. Heh. Hoppa. Tamam. Tamam, iyi gidiyoruz. Çok iyi. Çok iyi hızla ilerliyoruz. Böyle giderse rekorumu geçeceğim herhalde. Bir tane yanında mermi. Anan dürümün yanında, hayır lahmacun yanında ayran gibi düşünün. Oo, gerçekten de dileğim kabul oldu. Allah kabul etti duamı. Heh. Oo. Ya rekoruma ulaşamayacağız. Bir daha yapışmış oraya. Heh. Dur kaç video dakika video çektim diye bakacaktım. Hı? Pat! Hayır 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 olmadı bu. Vazgeç diyor. Heh.
Hey.
Dur şundan alacağım ben asıl. İki tane. Onu da maşın başın maşın şeyin başında kullanacağım. Daha oyunun dur kullanacağım şimdi bir tanesini. Tekrar bir tane daha. Hayır. Olmadı bu.
Olmadı bu. Ben en iyisi videoyu kapatayım arkadaşlar. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.